Zamlı emekli maaşı gelişmeleri gündemde yer alıyor. Haziran ayı enflasyon rakamlarının belli olmasından sonra emekli maaşı zam oranları ortaya çıktı. Temmuz ayı zamlı emekli maaşlarının yatacağı tarih ve en düşük emekli maaşı araştırılıyor. Emekli maaşlarına zam geldi. Hesaplara yatıyor. Ve tarih verildi. Emekli milyonlarca vatandaşı ilgilendiriyor. Emekli maaşları hesaplara yatıyor. Milyonların merakla beklediği zamlı emekli maaşların ödeneceği tarihler netleşti. Temmuz ayının ilk haftasında açıklanan Haziran enflasyonuyla beraber netleşen zam oranlarının ardından vatandaşlar, zamlı emekli maaşları ne zaman yatacak sorularına yanıt aramaya başladı. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emekli maaş zammı ile en düşük ücretin üç bin beş yüz T L'ye çıkarıldığı müjdelenmişti. İşte zamlı emekli maaşlarının tahsis numarasına göre hesaplara yatacağı tarih. Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasından sonra emekli maaşı zam oranları belli oldu. Enflasyon oranlarına göre memur ve memur emeklileri yüzde kırk bir nokta altmış dokuz, S G K ve Bağkur emeklileri yüzde kırk iki nokta otuz beş oranında zam alacak. Verilere göre en düşük Sosyal Sigortalar Kurumu iki bin öncesi emekli maaşı ise dört bin altı yüz yetmiş sekiz Türk Lirası, Sosyal Sigortalar Kurumu iki bin sonrası emekli maaşı üç bin beş yüz liraya çıkacak. yüzde kırkın üzerinde zam alan emekliler zamlı maaşlarını almak için fark ödeme takviminin açıklanmasını bekliyordu.